Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Yine yeni bir videoda sizle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu bir. Meksika sınırları kapatıldı mı? iki. Abi Kolombiya üzerinden karadan girsek daha kolay olmaz mı? Herkese tekrar merhaba. Arkadaşlar az önce duydunuz, başlıkta da gördünüz, bu iki soruya yanıt arayacağız. Şimdi arkadaşlar Amerika bir kere keşfedilmiş. Tekrar karayoluyla keşfetmenin bir mantığı yok. Yani Kolombiya üzerinden şuradan buradan bilmem kaç tane ülke geçip önce uçakta gideceksin sonra karayoluyla geçeceksin falan. Budur. Bu. Başka hiçbir şey değil. Size sadece zaman kaybettirir. Sizin de hani harcayacak bir ton zamanınız varsa onu bilemem. Tercih sizindir. Ama benim aldığım duyumlara göre çok sağlıklı bir yöntem değil. Meksika zaten yeteri kadar tehlikeli bir ülke. Onun altında kalan diğer ülkeler de ondan aşağı kalır yanı yok. Bundan dolayı diğer ülkelere gireyim, oradan karayoluyla geçeyim falan amana. Ben çok kendi açımdan, ben kendi adıma konuşayım. Ben yapmam. Kesinlikle yapmam yani. Ee, üç kuruş aşağı olacak diye hiç gerek yok. üç kuruş fazla olsun. Zamanı ben satın alayım ve garanti olsun. Ben bu şekilde gitmeyi tercih ederim ki ediyorum da, ben bu şekilde gideceğim arkadaşlar. Direkt uçakla Meksika, bu benim için yeterli. Meksika'ya girmek için dolambaçlı yollardan, arka kapılardan geçmeye gerek yok. Peki Meksika sınırları kapandı mı? Şimdi Meksika sınırları kapalı değil arkadaşlar. Meksika sınırları asla kapanmaz. Ancak şöyle bir durum söz konusu. Ağustos ayı itibariyle, bu benim sadece duyumum. Herhangi bir resmi açıklama yok ki zaten böyle bir şeyin resmi açıklaması olmaz önceden. Yapılacak olan şey şu. E-vizeyi tamamen Meksika kaldıracak. Normal birebir görüşmeyle pasaportun arkasına vize direkt buradan vurularak gönderilecek insanlar. Bu vizeyi almadan kimse gidemeyecek. Dolayısıyla bu süreçten sonra çok fazla seçici olacak Meksika. Herkese vize vermeyecek. Bu anlamda evet, vize alamayanlar için sınırlar kapanmış oluyor. Demek ki neymiş? Ağustos'tan önce e-vize ile girebilen girecek. Ağustos'tan sonra ise e-vize alınamadığı için herkes giremeyecek. Kimler girebilir mesela? Tabii ki parası çok olan iş adamları, iş güç sahibi, tekrar gerçekten dönmesi garanti olan kişiler ya da oraya yatırım yapmaya gidip yine tekrar buraya dönecek olan kişiler ya da reklam amaçlı gezdiğini tozduğunu gösteren YouTuber'lar, influencer'lar, onlar gidecekler. Bunun dışında çok fazla kişiye de en azından ilk etapta herkese vermeyeceklerini ben size söyleyeyim. Bu benim nacizane duyumum, fikrim de değil. Böyle bir duyum aldım. Ee, nereden aldığımı sormayın ama bayağı sağlam bir kaynaktan aldığım bir duyum bu.
Dolayısıyla şu anda hani bu kısmı değerlendirdik, değerlendirdik, değerlendiremedik. Dolambaçlı yollardan gitmek size zaman kaybettireceği için yolda kaybettiğiniz her gün e, gideceğiniz yerdeki her günden çalıyor arkadaşlar. Ne kadar erken giderseniz sizin için o kadar iyi. Bir konuya daha değineceğim. Buraya kadar izleyenler lütfen terk etmeyin. Dün iki takipçi arkadaşım şebekeyle, kendi buldukları, kendi ayarladıkları şebekeyle geçtiler. Bu video yirmi üç Haziran'da çekiliyor ve onlar Türkiye saatiyle yirmi iki Haziran gecesi Meksika'ya indiler. Onlar için gündüzdü. Ee, onların anlatımı ve onların yalancısı olarak söylüyorum. Abi uçakta yaklaşık yüz elli kişiydik. Tabii ki hepsinin e, şeyi farklı, birçoğu şebekeyle gitti ve birçoğunun da şebekeleri farklı. dört beş farklı şebeke. Herkes daha havaalanında gruplaşma hani yapılmış belli. A şebekenin adamları gidecek olan, geçecek olanlar, bir yerde B şebekenin geçecek olanları, bir yerde C şebekenin geçecek olanları, anlıyorsun diyor yani. Belli, bariz belli, bunlar geçecek olanlar. Diğerleri kesinlikle ve kesinlikle geçememiş arkadaşlar. Abi diyor ben şuna idrak ettim diyor. Biz evet gerçekten hani önlem olarak diyor şey yaptık diyor. Çok da kafamız karışıktı. Acaba şebekeli mi, şebekesiz mi, şebekesiz denesek mi diye düşünmüşler. Ve şunu anladık ki diyor oradan pasaport kontrolden geçerken şebekesiz buradan geçmeniz mümkün değil, imkansız diyor adamlar. Ben onların yalancısıyım. Dolayısıyla e, yani sınır kapısı bu anlamda yine eğer şebekesiz gidiyorsanız yine kapalı. Şebekeli gidenlere açık. Yani burada tercih sizin. Biraz maddi gücünüz tabii ki bunu belirliyor olacak ama maddi gücünüz varken de şebekeyle gidip şebekesiz gitme arasındaki tercih yine size kalmış. Ama sonuçta yine sizi bağlar. Geçersiniz, geçemezsiniz, kalırsınız, geri dönersiniz. Uçak biletiniz yanar ki bugün itibariyle Temmuz ayı bile dahil yaklaşık elli bin lira gidiş dönüş uçak bileti Meksika'ya. Sıkıntı büyük yani. Maddi anlamda sıkıntı büyük. Çok böyle riske atılacak, kumar oynanacak bir para değil. Bana göre, yine bu benim kendi şahsi düşüncem. Siz ne dersiniz bilmiyorum ama eğer bu konuyla ilgili bir fikriniz varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şebekesiz gitmek rulet masasında mal varlığını sıfıra basmaktan hiçbir farkı yok. Bana göre. Eğer bir Polat Alemdar değilsen o sıfırın gelme şansı ne kadarsa senin de o kapıdan geçme şansın o kadar. Bu benim nacizane düşüncem. Ama kartelle gelenler, şebekeyle gelenler yüzde yüz geçiyor. Bekleme odasına alınıp bekletilenler de var. Yok değil. Öyle dendi. Yine dün geçen arkadaşların anlatması. Abi böyle mor gibi, mavi gibi camlı bir odaya aldılar diyor onları diyor. Biz geçtik sorun değil diyor ama dikkat ettik baktık diyor.
Şebekeyle gelenler de vardı diyor. Şebekesiz gelenler zaten orada diyor. Şebekesiz gelenleri tek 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 al- almışlar. Onları götürmüşler nezarethaneye. Şebekeyle gelenlerse onlar en son salıverilmiş, yine gitmişler. Havaalanının önünde onlar hep birlikte buluşmuşlar. Şebekeliler taksiler almış götürmüş. Gitmeleri gereken yerlere gitmişler. Bu bana anlatılan arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir tecrübe henüz bu konuyla ilgili yaşamadım. Bu bana anlatılan kısım. Şu anda sistem bu şekilde. Allah izin verirse yarın da bu bahsettiğim arkadaşlar kısmetse Amerikan sınırından iltica yapmayı düşünüyorlarmış. İnşallah muvaffak olurlar. Haklarında Allah en hayırlısını versin, en güzelini versin inşallah. Yolları, bahtları açık olsun. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.